Kanser hastalarının çok büyük bölümü tümör sebebiyle değil, enfeksiyon sebebiyle ölüyor. Halbuki fitoterapi kullanırsanız eğer immün sistem bu kadar baskılanmayacağı için, hasta da enfeksiyonlara bu kadar açık olmayacağı için çok daha başarılı oluyor tedaviler.
Yani bağışıklığın güçlü olmasına fayda sağlıyor.
Çok büyük faydası var. Bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar bitki kemoterapiyle çakışıyor. Ve bunları siz ekarte edip tedavinize almazsanız diğer bitkisel ajanların hepsi hem kemoterapinin tedavisini bütünlüyor, kemoterapinin daha etkili olmasını sağlıyor, hem de kemoterapinin yan etkilerine karşı mükemmel yararlar sağlıyor. Yani hastalar daha az kusuyorlar, daha az kilo kaybediyorlar, iştahları bozulmuyor, genel durumları daha iyi oluyor, moralleri daha iyi oluyor. Kemoterapinin etkili olabileceği yerlere ulaşmasını sağlıyor. Kemoterapötik ajanlar bir bölgeye gittiği zaman tümör hücreleri yanı sıra normal hücreleri de öldürüyorlar. Hatta normal hücrelere daha da zarar veriyorlar. İşte eğer fitoterapiyi beraber verirsek normal hücreleri bu fitoterapötik ajanlar koruduğu için kemoterapi daha etkili oluyor. Bir kere bunlar doğal tedaviler. Yani herhangi bir yan etkisi yok. Tekrar altını çizelim. Tedavileri mutlaka hekimlik nosyonu olan arkadaşlarımızın vermesi gerekiyor. Kanser dediğimiz zaman iş değişiyor. Yani kanser tedavisinde kullanılacağınız bitkinin dozu, hangi cinste kullanılacağı, hangi yaşta kullanılacağı, hastanın bu anki pozisyonu, kan değerleri, radyolojik değerleri, bütün bunları bilmemiz lazım.